Normalde vücudumuza giren hava burnumuzdan ve ağzımızdan ilk önce gırtlağımıza, ses tellerimizin arasından akciğere ulaşır. Trakeostomide boynun ön tarafından direkt soluk borusuna bir delik açıyoruz ve hava burun ve ağza ulaşmadan direkt trakeostomi deliğinden akciğerlere ulaşıyor. Trakeostomi dediğimiz şey kısacası boynun ön tarafına, soluk borusuna delik açılmasıdır. Bu cerrahi işlemi ya yoğun bakımda ya da ameliyathane koşullarında yapıyoruz. Bazen çocuk yoğun bakım doktoru veya yetişkin yoğun bakım doktoru yaparken bazen de kulak burun boğaz hekimi tarafından yapılmaktadır. En basit tabiriyle hasta ağızdan ve burundan nefes alma yetisini kaybettiyse o zaman trakeostomi açılır. En sık nedeni yoğun bakımda uzun süre mekanik ventilatöre yani solunum cihazına bağlı olan hastalarda trakeostomi açmaktayız. Bununla birlikte boğazında herhangi bir darlık varsa, soluk borusunda darlık varsa, gırtlak kanseri gibi bir tümör söz konusuysa yine trakeostomi açmak gerekebilir hastalara. Trakeostomi hastanın yutmasını olumsuz etkilese bile eğer hastanın yutma kaslarının fonksiyonu normalse trakeostomi açıldıktan sonra da her türlü gıdayı yiyebilir, içebilir, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama konuşma için aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü akciğerlerden gelen hava ses tellerine ulaşmaz trakeostomili hastada. Dolayısıyla trakeostomili hasta ses çıkartamaz. Ses çıkartması için özel donanımlı kanüller kullanması gerekmektedir. Öncelikle şunu söylemek gerekir ki trakeostomi açılan her hastanın yakını taburcu olmadan önce trakeostomi kanülü çıkarsa nasıl takılması gerektiği konusunda eğitilmelidir. Burada yapılması gereken en önemli şey kanülün bir numara küçüğü ve balonsuz kanül her zaman hasta yakınında bulundurulmalıdır. Eğer hastanın kanülü yanlışlıkla çıkarsa yetişkinlerde direkt aynı kanül takılmaya çalışılmalı. Çocuklarda ise omzunun altı hafifçe kaldırılarak yine aynı kanül takılmaya çalışılmalıdır. Eğer aynı kanülü takamıyorsak e, trakeostominin deliği birazcık daralmış demektir ve bu daralma saniyeler içerisinde gerçekleşebilir. Bu durumda o yedekte bulundurduğumuz bir numara küçük kanül, kafsız kanül takılmaya çalışılmalı ve bir an önce acil servise hasta ulaştırılmalıdır. Eğer çocuğunuz solunum cihazına bağlı değilse trakeostomiden kurtulması mümkündür. Burada önemli olan çocuğun yediği ve içtiği şeylerin akciğerine kaçmaması, çocuğun ses tellerinin güzel çalışıyor olması ve soluk borusunda herhangi bir darlık olmamasıdır. Bu durumda ilk önce kanülünün boyutunu küçülterek kapatma yöntemine deniyoruz. Eğer çocuk bunu tolere ediyorsa trakeostomisini çıkartmaya başarabiliyoruz.
Öncelikle şunu söylemem gerekir ki kanül değişimini hasta yakını yapmamalıdır. Bir sağlık çalışanı veya hekim tarafından değiştirilmesi gerekir. Kanül değişim sıklığı hastanın kullandığı kanüle ve hastanın sekresyonlarına göre değişiklik gösterir. Eğer uzun süre kullanılabilen silikon kanül kullanıyorsa hasta iki ayda bir değiştirilmesi uygundur. Diğer kanüllerin ayda bir değiştirmesini öneriyorum. Bununla birlikte hastanın sekresyonları çok fazlaysa bu ayda bir olan değiştirme bazen on beş günde bire de düşmektedir. Sekresyonlar az olduğunda ve hasta yakını tarafından bakım çok iyi yapıldığında o zaman bir buçuk ayda bir, bazen iki ayda bir de değiştirebilmekteyiz kanülleri. Trakeostomi sonrası çocuğunuzun enfeksiyon riski tabii ki artmaktadır. Bunun en önemli nedenlerinden birisi burnumuzdan, ağzımızdan giren hava hem nemlenir hem de mikroplardan alınarak akciğere ulaşır. Ama trakeostomi açtığımızda bu hava direkt soluk borusuna gittiği için hiçbir süzgeçten geçmez, nemlenmez ve bu da enfeksiyon riskini arttırır. Bununla birlikte trakeostomiden giren hava direkt soluk borusunu kuruttuğu için yine enfeksiyon riski artmaktadır. Ayrıca çocuğunuzun ek hastalıkları, genelde trakeostomi açılan çocuklarda ek hastalıklar mevcut olduğu için ve bu da bünyenin zayıflamasına neden olduğu için yine zayıflayan bünyelerde enfeksiyonu daha fazla görmekteyiz. Buradan çıkartmamız gereken e, ana fikir şudur. Eğer çocuğun bir ateşi varsa, solunum sıkıntısı varsa, enfeksiyon belirtileri varsa bir an önce hekiminize başvurmanız gerekir. Burada söyleyebileceğim en önemli şey şu ki eğer çocuğunuzun bir enfeksiyon belirtisi varsa, yani ateşi varsa, solunum sıkıntısı varsa, öksürüğü varsa bir an önce doktorunuza başvurmanız gerekmektedir.